Önceki videolarda bahsettiğim aracın tavanındaki düz kısım için bazı görseller hazırladım. Sticker olarak kullanacağım bunları. Onun için şöyle 90 santim genişliğinde bir sayfa oluşturdum. Baskı alacağım makine 90 santim eninde bir çıktı alıyor. Boyu önemli değil, ne kadar tutarsa o kadar kesebiliyorsun bittiği yerde. UV bir baskı olacak, güneşe dayanıklı olacak stickerlar. Onun için bazı görseller çizdim. Vektörel halde hepsi şu an. Baskıda kaliteli bir görüntüsü olacak. Bazılarını da JPEG üzerinden giderek vektöre çevirdim. Çünkü bunlar bazıları kullanılan logolar. Mesela bu Westfalia Volkswagen T1, T2 araçlarının yüksek fiber tavanlı olanlarında kullanılıyor. Westfalia diye geçiyor onların modelleri. Benim araçta fiber ve yüksek tavanlı olduğu için aynı yazıdan hazırladım. Şu alttaki grup görseller hazırdı. Onları internetten indirdim. Yani birkaç görsel daha indirip baskıya gönderirim bunlardan. Şimdi stepne ayağının son kontrollerini yapıyorum. Bütün her yere işaretleri koydum. Her yerde bütün metallerin üzerinde, hatta lastikte bile işaretler var. Neyin nereye kaynaklanacağı her şey belli şu anda. Bu 4 milim kalınlığında bir saç parça. İlk bu borulara kaynaklanacak. Ondan sonra bu parça kaynaklanacak. Bu da 5 milim kalınlığında 21 santim çapında 15 santimlik bir boru kestirdim. Bunun bile yönü belli. Ne tarafı ön ne tarafı arka. Alt tarafı üst tarafı bile belli. Şuralara bir kanallar açtım. Yağmur suyu içinde birikirse dışarıya tahliye olsun diye. Ondan sonra bu parça bu poryaya kaynaklanacak. Bu da J9'un orijinal kendi poryası. Göbeğini çıkarttırdım tornacıda. Şöyle aksın girdiği bir göbeği vardı. Onu aldırdım çünkü bu buraya kaynaklandıktan sonra belki buranın içinde kullanmak isteyebilirim. Bir şeyler saklanabilir belki diye. Hem de ağırlık yapmasın diye çıkarttırdım. Zaten yeterince ağır oldu. Sağlam olması için biraz düşündüm nasıl yapabilirim diye. Hem de estetik olsun diye biraz uğraştım. Bulabildiğim parçalarla bu şekilde bir şey çıktı ortaya. İlk önce bu kısmını ayarlamıştım.
Araca 3 noktadan bağlanacak. 3 noktadan tutunacak araca. Yine 4 köşe 90 derecelik dirsek aldım. Doğalgaz borusu. Tavan sepetini yaptığım gibi ama bu biraz daha kalın bunların çapı. Bir de bir parmak diye geçen şu borudan 2 metre almıştım. İlk önce aracın üzerinde bağlantı noktalarını belirledim. Sonra boruların açıları nasıl olur onları hesapladım. Sonra bu parçayı ortaya çıkardıktan sonra bu diğer işlemlere geçtim. Şimdi her şey tamam. Bu 4 parçanın birbirine kaynaklanması kaldı. Ama kaynaktan önce şimdi şu çemberin içini boyama yapacağım. Çünkü kaynaktan sonra bunun içini boyamam zor olacak gibi. Buranın içini şimdi boyayıp diğer işlemleri de kaynağa götüreceğim. Çemberin içini boyadım. Jantı da boyadım bir kat. Üst üste dizdim bir de. Kaynaklandığında aracın üzerinde bu şekilde gözükecek parçalar. Daha kaynaklı değil şu an. İçini siyah boyadım. Yarın da kaynağa götürürüm bunları. Şimdi tavan sepeti ve stepne taşıyıcıdan artan kalan demir parçalarla aracın önüne de bir koruma demiri yapmayı düşünüyorum. Onun için biraz hesap kitap yapmam lazım. Aracın önünü ölçeceğim. Ona göre demir parçaları kesmeye başlayacağım. Burada da tavan sepetinden artan kalan hasır tel var. Bunu da kullanmayı düşünüyorum ön koruyucu demirde. Stepne taşıyıcının da boyası bitti. Şu anda bu aşamada. Onu daha sonra montaj edeceğim. Şimdilik diğer hesaplama işlemlerini yapıp parçaları kesmeye başlayayım.
Şimdi aracın yan taraflarına led lambalar bağlayacağım. Şöyle bir kutu led lamba almıştım. Turuncu renk, suya dayanıklı. Yerlerini belirlemek için şuralara bantladım. O siyaha boyadığım yerlere. 4 tane sağ tarafa, 4 tane de sol tarafa led lamba takacağım. Kablolarını da içeriden geçireceğim. Şöyle lambayı yakacak olursak turuncu renkte park lambası. Arka stoplardan enerjisini alacağım. Arka stoptaki park lambasından. Şu an yerleri muhtemelen belli olmuyor ama mesafelerini ayarladım. Şimdi montajını yapayım. Akşam karanlık olunca nasıl yandığını tekrardan bakarız. Aracın son hali bu şekilde. Ön koruma demiri yerine takıldı. Takıldıktan sonra üzerinde boyadım. Şöyle biraz açılı duruyor. Artan malzemelerle böyle bir şey çıktı ortaya. Bu ön sinyallerimi de değiştirmiştim. Tampon köşeleriyle beraber yenisiyle. Ondan sonra ön cam hariç diğer kalan camların hepsine film yaptırdım. Siyah. İçerisi gözükmüyor. Stepne taşıyıcı da monte edildi yine. 3 noktadan bağladım onu da arabaya. Bağlantı noktaları bu şekilde. Uzaktan da jiplerdeki stepne taşıyıcısı gibi bir görüntüsü oldu. Ondan sonra bu yandaki lambaların montajını tamamladım. Akşam onların da görüntüsünü paylaşırım yanarken. 4 sağda 4 solda olacak şekilde lamba taktım eteklere. Ondan sonra şu kapının üstüne bir lamba koydum. Kapı açıldığında yanabilecek şekilde fotoselli güneş enerjili bir lamba.
İçeride de yeni aldığım koltuklar var. Toplam 6 tane koltuk var burada. Benim şu şoför koltuğunun arkasında tek parça dörtlü bir koltuğum vardı şuradaki. Onu kaldırdım. Şu bir tanelik alanı kesip geçiş yapmak için iki sola bir sağa koyacağım. Bir tane de seyyar olacak muayeneye giderken söküp takmam için. O yüzden tekli koltuklar aldım böyle. Onların da montajını yapacağım. Şimdilik bu aşamada araç.